Evliyalar Sultanı Gavsu'l Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri. Sırrul Esrar, Sırların Sırrı. on beşinci Fasıl. Tecrid aleminde Marifet Tahareti. Marifet tahareti iki çeşittir. Marifeti sıfat tahareti ve marifeti zat tahareti. Sıfat marifetinin tahareti ancak telkinle ve kalp aynasını isimler vasıtasıyla beşeri ve hayvani nefslerden tasfiye yoluyla elde edilir. Böylece kalp arınmış olur. Öyle ki kalp aynasında Allah'ın cemalinin yansımasına, sıfatların nuruyla bakması için Allah'ın nurundan olan kalp gözüyle nazar hasıl olur. Bu konudaki iki hadis şöyledir. Mümin Allah'ın nuruyla bakar. Mümin, müminin aynasıdır. Şöyle bir söz de nakledilir. Alim nakşeder, arifse cilalar. İsimlere bağlılıkla tasfiye gerçekleşince kalp aynasında müşahedeleriyle sıfatların marifeti hasıl olur. Sır makamında zat-ı marifet taharetine gelince bu ancak sır gözüyle, tevhid nuruyla on iki tevhid isminden son üçüne mülazemetle devamla hasıl olabilir. Zatın nurları tecelli edince her şey tamamen erir ve yok olur. İşte bu istihlak ve fenaül fena makamıdır. Bu tecelli onun ebedi zatından başka her şey, herkes yok olmaya mahkumdur. Ayetinde ifade edildiği gibi bütün nurları yok eder. Nihayet Ruhu Kutsi, Kuds nuruyla ona bakar vaziyette, onunla, ondan, ona bakar halde kalır. Ve böylece hiçbir keyfiyet ve teşbih olmaksızın ona delalet eder. Zira Allah hiçbir şey ona benzemez. Yalnız O'dur her şeyi işiten, her şeyi gören buyurmuştur. Sonunda sırf mutlak nur kalır. Bunun ötesinden bir şey anlatmak mümkün değildir. Çünkü o yokluk alemidir. Orada ondan haber verecek bir akıl kalmaz. Orada Allah'tan başka hiçbir şey yoktur. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur.
Benim Allah ile birlikte olduğum öyle bir vakit vardır ki o zamanda ne bir mukarreb meleğe ne de mürsel bir peygambere yer vardır. İşte bu Allah Teala'dan başka her şeyden tecrid alemidir. Alemü't tecrid. Bir kutsi hadiste tecerrüd et, her şeyden sıyrıl, kavuşursun buyrulur. Bu tecerrütten kasıt beşeri sıfatların bütünüyle yok olmasıdır. Böylece kendi aleminde Allah'ın sıfatıyla muttasıf olarak kalır. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın ahlakıyla ahlaklanınız buyurmuştur. Yani Allah Teala'nın sıfatlarıyla sıfatlanınız demektir.